Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz.
Türkiye'nin en gereksiz mal oyunu. Efe şu an istediği gibi iğrenç bir oyun oynuyor arkadaşlar.
Hayır. Çok güzel bir oyun.
Dislike atın.
Dislike atmayın.
Arkadaşlar şaka yapıyorum.
Aa,
Arkadaşlar.
Aa, çok. Aa, çok seviyorum yazayım. Dünya adı bu. Dünya adı bu arkadaşlar. Şimdi bonus sandıkta olsun çünkü ben odun kırma sıkıntısı da yaşayabilirim. O yüzden. Şimdi tohum olarak, seed olarak ne yapalım? E E E E F F F F F F F.
Evet arkadaşlar, bugün kuşumuzda efsanevi bir milyarda bir yaptık.
9 9 9 9 9 bu işte seed bu.
Efe, Efe şu an kuşumuz 99 milyarda bir yapıyor.
Evet, bu kuş 99 milyarda bir yapıyor Enes'te.
milyarda bir yapıyor bunu arkadaşlar. Bunu çok seviyorum ya.
Gördüğünüz gibi. Evet, doğru söylüyorsun Enes. Şimdi başlatın.
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Devam Minecraft'ta. Şimdi oyun çok güzel. Ben oynuyordum küçükken.
Efe, küçükken sen yoktun.
FNAF oyunları. Hayır, ben 7 8 6 7 yaş 7 yaşımdayken bahsediyordum.
Evet arkadaşlar, 1.18'de oynuyoruz.
8 De oynuyoruz, haberiniz olsun. Balta.
Şu an baltamız var, taş kazmamız var.
Hayır, kamera düştü.
Evet arkadaşlar, bugün
Bazen kamera düşebiliyor da.
Bugün milyarda bir tane daha bir şey yaptık. Normalde bonus sandıklarda sadece tahta eşyalar olur arkadaşlar. Size de söyleyeyim arkadaşlar.
Evet. Ama şimdi odun sıkıntısı yaşamamak için. Aa, kaktüs de çıktı. Sana size bir espri yapmak istiyorum.
Efe konuşan,
Konuşan kaktüs. Kaktüs. Böyle bir espri. Espri. Şimdi oynuyorum şu anda.
Evet arkadaşlar, o kaktüsü konuşan kaktüs yapacağız. Saksıya koyacağız.
Ve kaktüs olacak konuşan. Çok sağ ol.
Arkadaşlar konuşmayacak ama kaktüsümüz olacak. En azından hayatımız bir yalnızlıkla geçse de olsun.
Evet, PlayStation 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 Minecraft PlayStation Edition bölümü de atıyordum ben biliyorsam.
Evet arkadaşlar.
Minecraft PlayStation bölümleri de atıyordum. PlayStation.
Arkadaşlar
Minecraft PlayStation versiyonu atıyorum.
Arkadaşlar
Atmıştım. 3 tane PlayStation versiyonu var biliyorum ki.
Efe. Efe. Efe ben şimdi bir şey diyeceğim.
O videosu var PlayStation versiyonu de.
Ben bir şey diyeceğim. Evet arkadaşlar, bugün şu an ben oynuyorum.
Hayır, ben oynuyorum.
Arkadaşlar bir espriyi daha yaptım ama şöyle bir şey demek istiyorum arkadaşlar.
Ben mi oynuyorum? Benim Efe oynuyor. Ben oynuyorum. Ben oynuyorum. Şu anda ben kırıyorum şu blokları.
Arkadaşlar şimdi ben size bir şey diyeceğim. Şimdi biz az sonra PlayStation'da da Minecraft oynayacağız. Bu bir seri.
PlayStation bölümü de yapıyordum eskiden.
Eskiden yapıyordu.
7 ay önce. 7 ay 8 hayır 1-2 ay önce, 2 ay 3-4 ay önce yapıyordum.
Eskiden Evet arkadaşlar şimdi az sonra biz
PlayStation bölümünde yapacağız. Aa, portal kalıntısı buldum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu
Cumhur.
arkadaşlar size bir şey daha diyeceğim. Şimdi yani şu oyunda
Sandığa gireyim. Oy!
bu sandığı açın. Arkadaşlar şu an like attıysanız size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şu an
Tamamlıyor, tamamlamıyor. Buraya yapayım evi o zaman. Bunun yerine yapayım o zaman.
arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Bir de şimdi ev yapıyorum. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Efe şimdi bırakacak. Efe bıraksana az. Az bırak oyunu.
Niye? Niye?
Az 2 dakika bırak, ben seyircilere bir şey diyeceğim. Evet seyircilerimiz, size bir şey diyeceğim.